Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Size video çekmiş miydim hatırlamıyorum ya. Minecraft videosu çekmiş miydim? Sonra oluyor yani. Şimdi zaten bayağı video çekmiyorum. Biliyorum bayağı video çekmiyorum ama şunları kıralım. Şu fazla olmuş. Ya şuradan bir yemek yok mu? Bizim tarlaya da bakalım. Bunları yerken bizim tarlaya da bakalım. Bizim tarla ne ala? Şöyle bir ooo havuç alıyor. Ana kırdım yanlışlıkla. Geri koyarız. Şimdi akşam oluyor şimdi. Üst kata da gidelim. Ben crafting'den merdiven var. Merdiven. Nasıl gitsek? Şuradan şöyle gidelim. Şöyle. Taktik. Bu benim taktiğimdir. Anladınız mı? Şimdi ben 1, 2. Bir iki tane daha yaptım. Bir koymayı unuttum abi. Zombiler. İnşallah gelmez bacım. Öyle olmadı, bunları kıralım. Bir tanesi fazla geldi ama neyse. Şuraya şunları koyalım. 64 tek şey koyalım. Şu 5 buzu koyalım. 7 şey koyalım. 2 kömür, 3 taş. Demirler.
Ben siz yokken bayağı bir maden yaptım. 5, 6, 7, 8 saatlerdir uğraşıyorum. Bu kadar demir, elma, altın için elmas bulamadım bir tane bile. Tohumlar var. Şunları koyalım. Çok fazla var şunlardan. Şunları koyalım. Şunlar lazım değil. Da değil. Ben evimi taştan yapmak istiyorum. Kırılmasın diye. Yarın madene giderim. Yedimini yaparım. Mis gibi koklarım. Ben şimdi uyuyabilirim. Sabah oldu. Bir şuradaki taşları alalım. Şurada taş vardı. Sandığa taş koymuştum. Taşları alalım. Taşlar lazım bacım. Başka yerde yokmuş. Neyse. Abi iskelet. Dolar, ben bir tane kılıç yapayım abi. Sandıktan iki tane versen. Bir. Belki biraz daha taş kazarım da.
Gel. Bir. Biraz aha da şunları unuttuk. Şunları kıralım bari. Bir geri alırsak daha iyi. Bir geri. Bak şu şöyle. Daha. Böyle daha iyi geçeriz. Oo, biz şimdi iki tane iskeletor. Başım. Abi iki tane iskeletor. Gel. Üç tane. Tarlam. Tarlamda bir şey var mı? Tarlama ellemeyin. Ellemeyin lan tarlama. Ellediğinizi görürsem öldürürüm sizi. Sen şu okçulara bak. Ha. Ne oldu anne?
Ne yapıyorsun anneciğim?